Arkadaşlar, 204. videomuzda şu tutarlılıktan bahsetmiştik. From'la kullanılan fiillerin çoğunda engelleme ve yasaklama anlamı bulunduğunu ve böyle bir tutarlılık olduğunu söylemiştik birinci videomuzda. Bakın, burada da yine benzer bir tutarlılık var. Deter from, caydırmak. Discourage from, yine caydırmak. Dissuade from, vazgeçirmek. Block from, engellemek. Hepsinde yine bir durdurma, engelleme eğilimi var. Bu açıdan arkadaşlar, yine bir önceki videomuzdaki sistematiğe benziyor. Bakalım örneklerimize. Laws may sometimes fail to deter citizens from committing crimes. Kanunlar may, ebilir, sometimes, bazen, fail, yetersiz olabilir, başarısız olabilir. To deter citizens, vatandaşları caydırmada başarısız olabilir. Peki neyden? From committing, işlemekten. Committing crimes, suç işlemekten caydırmakta başarısız olabilir. Burada arkadaşlar, deter from ifadesini birlikte ezberleyeceğiz. Tıpkı diğer fiillerimizde gördüğümüz gibi, nasıl ki bazı fiilleri of'la, bazılarını for'la, bazılarını with yapısıyla ezberliyorsak deter ifadesini de from'la birlikte ezberlemek durumundayım. Devamında da bir fiil eklediğim için from'dan sonra fiili gerund olarak ekliyorum. Committing crimes, suç işlemekten caydırmak. İkinci örneğimiz public ads, yani kamu spotları diyoruz biz buna Türkçe'de. Halka yönelik reklamlar ya da kamu reklamları, biz buna kamu spotu diyoruz. Can help, yardımcı olabilir. Help discourage people, insanları caydırmaya ya da vazgeçirmeye yardımcı olabilir. From, şundan vazgeçirmeye. Peki neyden vazgeçirmeye? From smoking, sigara içmekten vazgeçirmeye ya da caydırmaya yardımcı olabilir. Burada yine deter genellikle arkadaşlar bir olaydan ya da bir suçtan, bir eylemden caydırmak ama discourage ise vazgeçirmek ya da ondan caydırmak, farklı bir kullanım aslında. Deter genellikle arkadaşlar yapılmaması gereken, yasak olan bir şeyi bunu yapılmaması için ya da yasak bir şeyden caydırmak için kullanıyoruz. Ama discourage'ı biraz daha böyle illaki yasak olması gerekmiyor. Örneğin smoking yasak değil. Daha soft bir kelime olarak görebiliriz. Aralarında küçük bir nüans var aslında.
Bir sonraki örneğimiz her boss, patronu, onun patronu has been trying to. Bakın, perfect continuous tense'i hatırlıyoruz. Bir süre devam eden ve hala devam etmekte olan eylemler için makta, mekte anlamına geliyordu Türkçedeki yapmakta, etmekte şeklinde. Patronu has been trying to. Çabalamakta, denemekte. Peki ne yapmayı denemekte ya da çabalamakta? Dissuade her from resigning. Onu istifa etmekten caydırmaya çalışmakta ya da vazgeçirmeye çalışmakta. Bakın arkadaşlar, deter, discourage, dissuade hepsi vazgeçirmek ve caydırmak anlamına geliyor. Burada da istifa etmekten caydırmak diyoruz. From'dan sonra resign fiilini aynen yazamıyorum. Ing ekleyerek yazdık arkadaşlar. Instagram blocks fake accounts from posting videos and images. Instagram engeller, yasaklar. Block, engellemek demek arkadaşlar, yasaklamak demek. Fake accounts, sahte hesapları yasaklar, engeller. From posting, paylaşmaktan yasaklar ya da paylaşmalarını engeller. Neyi? Video ve görüntü. Video ve fotoğraf paylaşmalarını engeller. Demek ki block someone from doing something. Birinin bir şey yapmasını engellemek. Dissuade someone from doing something. Birini bir şey yapmaktan caydırmak, vazgeçirmek. Discourage people from, yine aynı şekilde. Mantık bu tarz fiillerde aynı arkadaşlar. Durdurmak, yasaklamak, engellemek, caydırmak, vazgeçirmek, önüne geçmek. Hepsinde stop, prevent, deter, prohibit, ban, bar, discourage, dissuade, block. Hepsinde bir engel ve durdurma durumu var. Bunların hepsini from'la kullanıyoruz. Son olarak bu grubun dışında bir örnek var. Hundreds of people died from using drugs, smoking and drinking. Yüzlerce kişi, yüzlerce insan died, öldü, hayatını kaybetti. From, şundan öldü. Arkadaşlar, from'dan sonra bir hastalık yazabiliriz. From cancer, kanserden öldü diyebiliriz. Ya da bir şeyi yapmaktan, etmekten dolayı hayatını kaybediyorsa fiil ekliyorsam from die ve from birlikte kullanıldığı için from'dan sonra ing ile eklemek durumundayım. From using drugs. Uyuşturucu kullanmaktan hayatını kaybetti. Smoking, sigara içmekten hayatını kaybetti. And drinking. Drinking arkadaşlar alkol kullanmak. Yani içmek diyoruz ama alkol kullanmak.
Alkolden, sigaradan ve uyuşturucu kullanmaktan hayatını kaybetti. Biz zaten Türkçe'de de böyle diyoruz. Kanserden öldü. Den danla söylüyoruz. İngilizce'de de yine from ifadesiyle bunu söylüyoruz arkadaşlar. Burada da yine engellemek, durdurmak bağlamındaki fiilleri gördük ve die from ifadesini gördük. Bunlardan sonra gerund olarak fiili ing olarak eklememiz gerektiğini gördük.